Counter mı olacaksın, terörist mi? Ben de ona göre olacağım.
Kardeşim, counter mısın, terörist misin? Hep ben seçtim.
Vallahi counter olayım diyorum ya.
Tamam hadi lan counter olalım anasını satayım. Bir kere counter olalım hadi bakalım. Ben şimdi aldım, avukumu aldım kanka.
Evet.
Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Lan mont. Kardeşim ben vuruldum.
Aa, ben niye giremedim oğlum? Katılayım davete.
Oğlum bir dakika, nasıl gelmedin?
Bir şey oldu.
Maç bir saniye içinde başlayacak. Girmiş ama ne oldu? Çıkayım mı? Geldin mi?
Gruba gelsene ya. Tekrar olmadı, bir şey oldu.
Çıktım.
Ben giremedim, çözemedim. Bağlantı şey oldu diyor.
Dur bekle, o şeyle gelmiş. Kabul ettim.
Hı. Sen de girdin mi?
Counter'ım.
Ekran çıktı mı?
Kızlar hadi bakalım. Counter'ım kanka, counter'a gel.
Geldim. Şöyle şükür.
Selamun aleyküm. Ne oldu lan? Ha. Avukumu aldım kanka. Avukumu aldım.
O operatörümü alayım da ben bir. Bu kim lan?
Lan bu kim lan? Maymun gibi zıpla zıpla geliyor. Sen misin lan? Yo. Ben şimdi lan ne? Oğlum bir durun da bir oyuna girelim.
Ben Counter'ım da
Bir durun da bir oyuna girelim. Oyun oyuna. Bir durun oyuna gireyim. Ondan sonra neredesin kanka sen neredesin?
o kapının oradaydım da öldüm. Aa, arabanın oradayım.
Oğlum kim sıkıyor bana? O arabanın bakar mısın? Sen yukarıdan gelen benim. Benim sıkma.
Evet evet, gel gel çabuk gel gel.
Bana sen sıktın değil mi abi? Sıkma lan. Öylesini satayım.
Oo, Monica Monica.
Oğlum bunlar fena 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 fena.
Arabanın oradayım da. Aa, bunlar gerçek kişiler oğlum.
Oğlum gerçek işler bu şey ya.
Ben de şey silah alayım oğlum, operatör.
Al al al, ne buluyorsan al al, ne buluyorsan al. Ne varsa al. Bir tanesini zımbaladım arkada bir yerde. Neredesin kanka sen? Alo, mayday mayday.
İdinahu bilet.
Oğlum sesim gelmiyor mu sana kanka?
Alo, sesin geliyor şu an.
Az önce gelmiyor muydu?
Az önce yok.
Ne oldu az önce?
Ne bileyim. Ne bileyim.
Oğlum manyak oldu. Vallahi mouse'u fırlatacaktım az daha camdan dışarı.
Oğlum niye tekrar arıyorsun Bünyamin?
Ha?
Niye tekrar arıyorsun? Arama sesi geliyor. Niye geç geliyor lan öyle?
La aramıyorum oğlum, aramıyorum.
Geç geldi ses. Dur lan diye sesi geldi. Arabanın oraya gel. Arabanın oraya.
Gelebilirsem geleceğim kanka. Gelemiyorum ki anasını satayım. Bırakmıyorlar ki. Sen misin?
Counter Heaven altında, Heaven üstü benim Heaven.
Tamam gel gel çıkıyorum gel. Sol tarafta olup öldürdüm onu gel.
Oo, orada biri var. Orada biri var.
Lan oğlum hangisi sensin lan? <laughs> Seçemiyorum ki ya.
Orada birileri doğuyor. Oğlum şu an var ya.
Oğlum otur araba al günü anasını.
Global oynuyoruz.
Abi global Ruslarla çatışıyoruz şu anda.
Buluşamıyoruz.
Sen misin lan? Yok değil misin?
Köprü altına geldi mi?
Köprü altı. Anasını
Oo, biri bana sıkıyor.
Bana da sıkıyorlar kanka, hiç merak etme. Köprünün altında şu an. Arabanın oraya gelmeye çalışıyorum.
Oha, kafama soktular.
Gelemedim ki bir damık. Çak diye oturttu anasını satayım.
Oğlum bu nedir ya?
Şey gel, arabanın oraya gel kanka, arabanın oraya gel. Ben şu köprünün oradan arabanın oraya geleceğim.
Ya. Aha.
Bir tane vurdum. Oğlum bu ne ya? Bu ne? Birini vurup biri çıkıyor oradan.
Of.
Öbürünü vuruyorum, öbürü yere bir sonra öbürü ot gibi bitiyor orada.
Of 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 of.
Ben anlamadım anasını satayım ya. Ya yat aşağı.
Kalabalık ya oyun.
Anasını satayım. Arabanın oraya soldan doğru geleceğim kanka. Sen neredesin?
Ben arkandayım şu an.
Ya oğlum bunlar ölmüyorlar.
Gel gel arkandayım.
Tamam anladım gel. Gel bakayım.
Oğlum öldüm lan arkanda. <laughs>
Sıkıntı yok, ben de öleceğim birazdan.
B'de doğdum.
<laughs> Lan ben de öldüm.
Oğlum nasıl bir çatışma ya? B'de misin? Gel ananı B'ye gel ya.
Şeydeyim. Arabanın oraya doğru çıkıyorum Türkiye'den. Oğlum her yerden çıkıyorlar, her yerden.
Tamam üstündeyim.
Arabanın oradan, köprünün üstünden, köprünün altından, o yan taraftaki arabanın oradan.
Köprünün üstündeyim ben şu an.
Her yerden sıkılıyorum anasını satayım. Yat aşağı.
Köprünün üstündeyim şu an. Arabanın oradayım. Gelen sen misin lan araba?
Köprünün altına gelen benim, evet benim ben. Biri doğacak. Köprünün altı biri doğuyor şu anda.
Oo adam nasıl vuruyor ya?
Nerede oğlum o? İndirdim onu. Hiç merak etme, intikamını aldım koçum. İntikamını almıştı kardeşim. Oğlum.
Benim sıkma.
Lan oğlum ne? Ya oğlum niye araya giriyorsun ya? <laughs> Allah Allah ya. Seni öldürdüğüme mi yanayım? O adam beni öldürdüğüme mi yanayım?
Oğlum çok. Oha operatör kullanıyor şerefsizler ya.
Oha. Harbi oha. Çüş yani, bu kadar çüş var kardeşim yani. Bırakın da oynayalım. Biz herhalde oyunu seyretmeye geldik galiba. Arabanın oraya gidiyorum.
Ama hep vallahi orası kalabalık hacı. Az önce öldüm.
<laughs> Ben de.
Az önce öldüm.
Şimdi orada bir tane sniper vardı maymun. Onu indirdim aşağıya da.
Oğlum, harbiden çok kalabalık.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Bak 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 bak. Kenardan kenara sıka sıka geliyor bak. Bak anasını sıka. Köprünün üstü sen misin?
Arabanın orada geliyorum. Arabanın oraya. Arabanın orada kim var?
Tamam. Benim oğlum benim.
He. Oğlum dur adama sıkıyorum. Ne yapıyorsun ya?
Kime sıkayım? Sana mı sıkayım?
Bana değil ya. Düşmana sık.
İndirdim onu, kafa kelle. Kafa kelle.
Ben de sola bakıyorum şu an.
Tavuk çıkardı. Aa şurada biri var. <laughs> Böyle götünün kenarından vurdum. Oğlum be. Oğlum bu sivri kimse.
Öldüm la.
Ya oğlum daha bir dur oyuna girelim.
25.
Şerefsiz bir dur bir oyuna girelim.
Oo.
Oyuna oyna. Bir dur bir oyuna girelim. Bir oynayalım.
Köprünün üstündeyim.
Bir adım atalım bana.
Evet.
İki kişi peş peşe leşini serdim.
Arabaya.
Kaç. Bir tane kimden dur sıkma benim lan. Bir daha.
Oğlum yok ben sana sıkmıyorum. Arabanın oradayım ben.
Ya şansımı yendim. <laughs> İnşallah sensindir dedim.
Öldüm ben daha.
Oğlum ya önümde adam var.
Yeniden doğdum.
Önümdeki adamla çatışıyorum. Arkamdaki ayrıca sıkıyor anasını satayım. Niye ben arkamdakini vurdum, öndekini. Ne yapayım anasını bacağımın arasından.
Arabanın oradayım. Bu kim lan?
Ben oğlum ben şu an var ya, ben şu an soldan geliyorum kanka. Bir tane maymun doğuyor. Hani indireceğim onu. Uf, bir kafa kelle çekmişim görmen lazım kanka.
Ulan ya.
Oo, bir tane daha çektim. Soldan geliyorum.
Öldüm.
Hop şöyle 3. Üçledim. Üçledim. 4. 4 dedim. Lan 5. de yatırırlar yere.
Oha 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 ya. Köprü altındayım şu an.
Kaçma lan.
Köprü altındayım da.
Köprü altına dola. Çık lan önümden, yat aşağı.
Hedefe bak nasıl Kalaşnikov yok ki vuralım. Şerefsizler ya.
Oğlum. Elinde ne var senin? Elinde ne var kanka?
Heaven'dayım. Heaven'daki kim lan, sen misin?
Arabanın oradayım ben.
Ha ben de geliyorum.
Sen misin? Ben niye sıkıyorum?
Yok. Yok değilim lan, sık ona.
Sıktım.
Oğlum kim? Ya öldüm ya.
Şu sen misin oğlum? Oğlum şu sen misin, bu sen misin, niye diye öldük arasını satayım. Ben bana sonra gördüğüne sıkarım kardeşim, kusura bakma. <laughs> Araba sende kaynarsa kusura bakma.
Köprü altındayım.
Ben iki bırak sıkarım değil mi? Ya o kadar adam varsa beni mi buldun kardeş?
<laughs> Beni de buldular.
Ya biri önden vuruyor, biri arkadan vuruyor. Anasını satayım var ya. Lan yat aşağı.
İyi, köprü üstündeyim.
Oğlum sen ya köprünün üstüne ya da altında.
Oha.
Köprünün etrafından bir çık.
Oğlum ya bu ne ya? Ben B'de duracağım.
Oğlum saklan bir yere, saklan bir yere.
Arabanın orası çok tehlikeli.
<laughs> Ben şu an saklanıyorum bir yere, anasını satayım. Ben kardeş şuraya saklandım. Şurada bir yere.
A.
Baba yakın sensin değil mi? Ben buraya saklandım baba. Oyun bitene kadar burada yatarım. Kafam rahat.
B'ye git, B'ye. B, B.
Arabanın oraya geliyorum. Ulan be, yat aşağı. Yat aşağı. Hadi be. USB.
Köprü arabanın oradayım.
USB izin alayım da. Aldım USB'yi ya, aldın mı?
Oho. Arabanın orada öldüm. Ben B'ye gideceğim abi. En rahat B.
Oğlum B neresi, A neresi? Şu an var hiç kestiremiyorum. Sen neredesin? A'da mıyım? B'deyim ben şu an kanka.
Arabanın olduğu yer A. Ben B'ye gidiyorum.
Sarı arabanın oradayım ben şu an. Sen misin? Hayır.
Ben B'deyim abicim.
Ha, neredesin koçum?
B'de çok daha rahat B.
A'da mısın? B'de misin? A'da mısın?
B'deyim.
Evet kızlar, bir oyun daha sonuna geldik. Bakalım sondan kaçıncı olmuşuz? Evet maşallah sondan sonuncu olmuşuz. Derece bile alamamışız. Tebrik ediyorum.
Ben kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. mi olmuştum? Sen de alttasın amına.
Kardeş bu oyun burada biter. Ben kaçar. Kızlar toparlanın, gidiyoruz.
<laughs>